Merhabalar arkadaşlar. Bu videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir blok oyunu oynayacağız. Minecraft'ın bir değiş, biraz değişiği. Hadi bakalım. Reklam. Hangisini oynasam? Şunu bir denemek istiyorum. Hep oradaki ortadakini oynardım. Şimdi artık yani. Ne? Aa, bu nasıl bir şey? Lan bu nasıl bir şey? Lan bu, buradan çıkılmıyor sanırım. Oha! Tıklamayacağım. Hadi. Hayır. Dur bir çıkıp gireyim. Öyle daha güzel olur. Tekrar girelim. Arkadaşlar bu sefer bir ev yapmayı deneyeceğim. Ama kendim. Aa, zaten geçen yapmayı deniyordum. Hmm. Hoş. Hadi bakalım bir açalım. Tamam, bir de o ortadakinin yanındakini oynamayacağım. Ya bir çık. Hop. Tamam. Arkadaşlar ikinci sınıfa gidiyorum ama maalesef İngilizce çok bilmediğim için okuyamıyorum. İşte. Arkadaşlar evim nasıl olmuş gibi. Ya bir çık. Yine mi sen ya? Kanal oynayacağım. Evim nasıl olmuş arkadaşlar? Güzel diyorsunuz, videoma like atıp abone olmayı unut, unutmayın. Ay ben yine çıkıp gireceğim ya. Hep reklamlar çıkıyor. Hiç sevmiyorum bunu ya. Of. Ana şarjım on olmuş. Hemen şarja takayım.
O açılana kadar ben de takayım. Heh. Hadi. Heh, tamam. Şöyle ters çevirmem lazım. Hı. Heh, neyse böyle oynayayım. Bunu bunu bunu. Öf. Abi çık. Dominos. Domino Dominos. Çok da söylemiyorum ya. Domi Domi. Neyse. Hay ya Allah aşkına. Ya bir çık. Sinirlendim artık. Ne Dominos'muş. Ne yapıyorsun abi burası Stars'ta? Sence? Ha. Aa, söyleme unuttum arkadaşlar. Bu benim abim. Ve yine mi sen reklam? Aklıma çok iyi fikir geldi. Ters döndüreceğim. Emin misin abi? Aa, bu oyun da varmış. Bu gerçek mi? Gerçek Minecraft mı? Ha. Gireyim. Village. Neyse. Aa, çok güzel yapıyor. Reklam olmasına rağmen çok güzel yapıyor arkadaşlar. Sence? Sizce nasıl arkadaşlar? Ya. Ama neyse. Böyle.
Oğlum gelen geçeni öldürüyorum lan.
Rastar'da iyi misin abi?
Baba piri.
Arkadaşlar bu kediler kaçar mı sence? Acaba kaçar mı? Ha. Oyun bug'a girdi. Ben mi girdim? Şuradan şeyi alayım. Hayır. Reklam. O da kedi. Hmm. Sanırım böyle yapacağım. Neyse böyle değişik olmuş oldu. Bir de dur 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 dur.
Neden ben bunu yapıyorum ki? Benim başka bir evim vardı. Hem de kendim yaptım. Çok güzel bir evim vardı. Artık bu ev benim değil arkadaşlar. Aslında buraya e, buraya aslında kediler, köpekler için yer yapabilirim. Ah, çıkma çıkma. Heh. Evet arkadaşlar. Ben iyi bir insan olduğum için burayı kediler, köpekler, insanlar için.
Bambaşka indirimler bu Kasım'da da L C V nokta com'da. yüzde seksene varan indirimler.
Gerçekten mi? Ses kız. Hı. Ne diyordum? Ben iyi bir insan olduğum için buraya bir müze gibi bir yer yapacağım. Ve insanlar istediği gibi bakabilecek. Sizce bu fikir nasıl? Kediler, artık siz burada yalnız yaşayacaksınız. Tamam. Bakın arkadaşlar, böyle şey var. Neden uçmuyorum? Tı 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 tı.
Ekranda görünen görsele tıkla, karnavalı başlat. En iyi D J'lerin hazırladığı müzik akışları, anı yaşatan dopdolu sohbetler ve podcastler, ücretsiz ve sınırsız müzik keyfiyle hep canlı kal.
Gidiyor.
Karnaval. Canlı kal.
Şimdi düzeldi artık. Di dü z di. Lan. Oyun bakta benim.
Hangi uygulamadaysan çık, Filo uygulamasını indir fırsatları.
Sesi kız. Hı, sonunda bir ses gelmiyor. Kafamdan atarak çok şey yapıyorum. Kedicik çık bence. Tamam. Çok değişik bir.
Tamam, artık gideceğim. Dur bir tane de iskelet koyayım. Nerede iskelet? Nerede? Tamam, artık gidiyorum. Ana, yanlış gidiyorum. Yanlış oldu. İşte arkadaşlar bu pembeli yer. Şaka yapıyorum. Onu ben yapmadım. Tabii ki de öyle şey ben öyle tabii ki de yapamam. İşte burayı ben yaptım. Burayı aslında oyun ilk geldiğimde böyle kendisi tasarlıyor ve veriyor. Ona ben de geliyor ama neyse. Ben neyle kapatacağım? Hemen bununla. Bu ne acaba? Ha, burayı kapatmaya gerek yok. Tamam, şimdi eve gireyim. Aa, acaba bu benim kedim mi? Aa, pardon kedicik. Gireyim. Ay, evin içi güzelmiş. Hmm. Burayı biraz süsleyelim. Değil mi arkadaşlar? Bu kadar ses beynimi kaldıramaz. Hadi bakalım biraz şey, bir tane de şundan. Ay, şundan da koymayı unutmayalım. Hatta şundan. İşte çok güzel olacak. Eminim arkadaşlar çok güzel olacak. Aa, gitti güzel bloklarım. Neden koymuyorum?
Allah. Bu ne? Tamam artık o. Bir tane mum koyalım. Of çok değişik oldu ya. Ne çıktı abi, Ender mi? Bakabilir miyim? Arkadaşlar Brawl Stars biliyorsunuz abimin şeytan mendiği çıktı. Ablam zaten mendi var. Ama bende yok. O da bende yok. Abim şok durumda. Acaba kim onu şoktan kurtaracak? Ya bu oyunda bir sıkıntı var bence. Hı. Hmm. Şu camları da kırıyorum. Oyunu o kadar güzel yapmışsın ama maalesef kıracağım. Ya çık. Aa, arkadaşlar <clears throat> ya biz arkadaşlar artık maalesef çok üzüleceksiniz ama maalesef bu videoyu bitirmem lazım. Sizi seviyorum arkadaşlar. He, bu reklamlara sakın kanmayın. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar maalesef bu videoyu da bir sonlandırıyoruz. Görüşürüz. Hoşça, hoşça kalın. Bay bay. Ve videomu like atıp abone olmayı unutmayın.